Selamlar arkadaşlar. Bir önceki videoda asıl önemli olanın kaldıraç değil pozisyon büyüklüğü olduğunu konuşmuştuk. Bu videoda pozisyon büyüklüğü nedir? Forex'te nasıl kullanılır? Buna değineceğiz. Forex piyasasında pozisyonların büyüklüğünü lot ile ölçüyoruz biz. Şöyle hemen buraya yazalım ismini. Lot ile ölçüyoruz. Bir lot bizim F X piyasamızda bir lot eşittir yüz bin birime tekabül ediyor. Peki bu yüz bin birim nedir? Yani tam olarak neyi ifade ediyor bu yüz bin birim? Bakmış olduğumuz paritede mesela şu anda Euro dolar paritesi içerisindeyiz. Şöyle onu da yazalım hemen buraya. Euro dolar paritesi içerisinde Euro dolar paritesi içerisinde hatırlarsanız Euro paritesinin base parite, dolar paritesinin de quote parite olduğunu söylemiştik. Euro dolar paritesinde bir lotluk bir işlem açtığımızda işlemi euro tarafına yaparız. Yani bir alım yaptığımızda bir lotluk yüz bin birim euro almış oluruz. Ya da bir lotluk bir satış yaptığımızda yüz bin birim euro satmış oluruz. Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Biz eğer bir lotluk bir euro satış işlemi yapıyorsak yüz bin euroyu verip bunun karşılığı olan doları almış oluyoruz o an için. Ardından bu short işlemimizi yapmış olduğumuz satış işlemini kapattığımızda ise satmış olduğumuz bu yüz bin euroyu geri veriyoruz ve almış olduğumuz yüz bin euro karşılığı doları da yine geri vererek aralarında bulunan farkı cebimize kar ya da zarar olarak koyuyoruz. E bu söylediğim kafanızı karıştırmış olabilir biliyorum, fakat işin teorik bilgisine değinmek istedim. Dediğim gibi biz işlemlerimizi lot üzerinden yapıyoruz. Fakat ben bir lot işlem açmaya mecbur muyum? Hayır, değilim. Şöyle de yapabilirim. sıfır nokta bir lotluk bir işlem de açabilirim. Bu da eşittir on bin birim. Yani aynı şekilde on bin euro alıyorum ya da satıyorum euro dolar paritesinde. Aynı şekilde sıfır nokta sıfır bir lotta işlem açabiliriz ki bu bizim en düşük lot miktarımızdır Forex'te. Minimum açılabilecek lot miktarı sıfır nokta sıfır bir lottur. O da bin birime tekabül eder. Yine aynı şekilde euro dolar paritesine baktığımızda bin birimlik sıfır nokta bir lotluk bir short işlem açtığımızda bin euro satış işlemi yapmış oluruz. bin euroyu satarız dolara karşı. Euro eğer dolara karşı değer kaybederse biz bu işlemden kazanç elde ederiz. Bunun yanında yine bu videoda kısaca pip konusuna da değinelim. Çok karmaşık bir konu olmadığı için ekstra bir video çekmek istemiyorum pip ile ilgili. Pip dediğimiz şey şudur arkadaşlar. Şu anda burada görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta şu anda euro dolar paritesinin değerini bir on dört iki yüz elli bir olarak okuyoruz. Şöyle hemen onu da buraya yazalım. bir on dört iki yüz elli bir.
Şu anda paritenin değeri bir on dört iki yüz elli bir. Burada görmüş olduğunuz şu sayının ilk basamağı bize puanı söylüyor. Bu ilk basamakta gerçekleşen değişmeyi biz puan olarak değerlendiriyoruz. Yani şöyle diyelim, bir on dört iki yüz elli birden bir on dört iki yüz elli sekize çıktığında parite, biz burada şu yorumu yapıyoruz. Parite yedi puan yükselmiştir diyoruz. Bu paritenin birinci basamağında değil, ikinci basamağında gerçekleşen değişmeye ise biz pip ismini veriyoruz. Yani şu anda bu parite, şöyle burayı tekrar bir yapalım. Şurayı da altı yapalım. Bakın şunu şöyle sağ, sola koyalım. Bunu da sağa koyalım. Burada parite yedi puan değişti. Burada ise parite bir pip değişti. Bu arttıkça, yani buradaki beş rakamı eğer yedi olursa, birden fazla olursa sonuna bir S takısı koyuyoruz. Pips diyoruz buna. iki pips hareket etmiş oluyor ya da yirmi pips hareket etmiş oluyor. Yine biz F X'te yapmış olduğumuz işlemleri, girmiş olduğumuz işlemlerde paritenin ne kadar pips hareket ettiğine bakacağız ve buna göre risk hesaplamamızı yapacağız. Tekrar şöyle üzerinden geçmek gerekirse Forex'te pozisyon büyüklüklerimizi lot ile hesaplıyoruz. Bir lot yüz bin birime tekabül ediyor. sıfır bir lot on bin birime, sıfır nokta sıfır bir lot bin birime tekabül ediyor. Paritede gerçekleşen, ilk basamakta gerçekleşen değişim puan olarak isimlendiriliyor. İkinci basamaktan itibaren gerçekleşen değişimlerde pips olarak değerlendiriliyor. Buradaki iki değeri üç olarak değişirse, yani bir on dört üç yüz elli bir olursa bu paritenin on pips hareket ettiğini gösteriyor. Buradaki dört beşe dönüşürse, şu üçü silelim. Bu bize paritenin yüz pips hareket ettiğini gösterecek. Bu şekilde sola doğru gittiğimizde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı diye ilerleyebiliyoruz ve bir pip, on pips, yüz pips ve bin pips şeklinde sola doğru gittikçe paritenin hareket ettiği değeri bu şekilde değerlendirebiliyoruz. Bunu iyi bir şekilde öğrenin çünkü sonraki videolarda trade setup'ımızı oluşturduktan sonra bu pips hesabını nerede kullanacağımızı daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu videoda konuşacaklarımız bu kadar. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi bu videonun altına da yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.